Evet, geçiş yolunu biraz açarsak sizlerden ricamız. Bakın e, görevli arkadaşlar yardımcı olursak hemen hep birlikte bölümü izliyor olacağız. Evet, şurayı açarsak efendim. Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı aile festivalinde üçüncü günde sizlerle birlikteyiz. Gün boyu birbirinden güzel etkinlikler. Üç sahnemizde de sizlerle buluşuyor. Çarpmasın. O yüzden diyorum. Hadi hadi. Hızlı geç.
Çocukları ben şey yapayım.
Evet sevgili misafirlerimiz, Aile Fest'te konulu Kırlangıç bizlerle birlikte bir alkış daha alabilir miyiz oyuncularımız için? Sizlerden ufak bir ricam olacak. Biliyorum hepiniz yanlara gitmek istiyorsunuz ama bunu yaparsak bölümü izleyemeyiz.
Benim baş danışmanın çocukları varmış.
Nereye gidiyorsunuz?
Bayrampaşa'ya gideceğiz şimdi Efe kardeşimle. Efe.
YouTube kanalıma <laughs> abone olmayı.
Ha. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, oradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Ee, yemek harici bir şey atarsa da bana yazabilirsiniz Instagram özel D M'den. Hepsine bakacağım. Sen bir şey de Efe kanka.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın Gül ablaya. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Öpücüğüm bir tane beni. Annenizi böyle sevindirin arkadaşlar.
<laughs> Ben sen sen beni sevin. Ben sevinmeyeyim. Sen sevin.
Ne diyorsun anne, boş ver boş ver. Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay. Hadi öyle senin kapatış yapışın gibi yap.
Neydi?
Hani böyle elini böyle yapıyorsun ya.
Ha, hoppat.